Ukrayna olayına geçelim. Malum Ukrayna Rusya'nın işgal ettiği alanlara karşı bir karşı taarruz başlatmışlardı ve bu karşı taarruzlarda bazı önemli yerler ele geçirilmişti ve Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski de bu yeniden ele geçirilen yerlere gidip incelemeler yapmış, hatta açıklamalar yapmıştı. Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin aracı başkent Kiev'de bir trafik kazasına karıştı. Üstelik Ukrayna lideri hafif yaralandı kazada. Zelenski'nin sözcüsü Ukrayna liderinin Harkiv bölgesindeki İzyum kentinden dönerken, ki bu kent dediğimiz gibi ele geri alınan kent ve Zelenski oradaydı. Dönerken kaza geçirdiğini söyledi. Kiev'de meydana gelen kazada bir otomobilin Zelenski'yi taşıyan araca ve konvoydaki araçlara çarptığı saptandı. Ukrayna liderinin konvoydaki sağlık personeli yaralılara ilk müdahaleyi yaptı. Konvoya çarpan sürücü hastaneye kaldırıldı. Zelenski'nin kazayı hafif yaralarla atlattığı bildirildi. Kazayla ilgili tabii ki soruşturma yapılıyor. Sosyal konut projesine geçiyoruz. Bitmeyecek bir gündem maddesi çünkü her gün yeni bir haber geliyor ve rekor sayılara ulaşılıyor. Saat 11.40 itibarıyla sosyal konut projesine başvuru sayısı 1,5 milyonu geçti. Yani iki günü biraz geçti. Bu ciddi bir sayı. Uzun erimde 500 bin konuttan bahsediliyor. 250 bin konut 2 yıl içerisinde teslim edilecek. 250 bin 2 yıl, şu anda ikinci günde 1,5 milyon talep. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, TOKİ eliyle inşa edilecek sosyal konut projesinde rekor sayıda başvuruyla karşılaştıklarını söyledi. Proje ile ilgili bazı gerçekten önemli ayrıntılar, bilgiler paylaştı. Fiyatlar mesela, illere göre fiyatlar, illere göre daire tipleri ve bunun gibi bilgiler.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum katıldığı televizyon programında TOKİ Sosyal Konut Projesi ile ilgili soruları cevapladı. Bakan Kurum projeye başvuru sayısının sürekli arttığını söyledi. 250 bin sosyal konut yapacağız. 100 bin konut arsası ve 10 bin adet iş yerlerini vatandaşlarımıza sunuyoruz. 31 Ekim'e kadar 3 sektörde vatandaşlarımız gelir durumuna göre hangisi uygunsa birine başvurabiliyorlar. Konut arsası ve iş yeri arsası başvuru başlamadı. 10 Ekim ila 7 Kasım'da başlayacak. Teslim tarihi var. İlk etapta başvuru alacağız. Kura çekimi başlayacak. 2022 ilk çeyreğinde tamamlayacağız.
Bir taraftan inşaat yapımına başlayacağız. 10 Ekim'de ihaleleri yapmaya başlayacağız. 2 yıl içerisinde bitirip teslim etmeyi öngörüyoruz. Kurum İstanbul'a 50 bin, Ankara'ya 18 bin, İzmir'e 12.500 konut yapılacağını hatırlattı. Projede gençlere de kontenjan ayrıldığını duyurdu. Gençlerde hiçbir şartımız yok. Tek şartımız gelirleri 18 bin lira İstanbul'da, diğer illerde 16 bin lirayı geçmeyecek. Hane halkında anne babanın geliri 18 bin lirayı geçmeyecek. Gençler için de geçerli. Aynı başvuruyorlarsa gençlerin gelirlerine bakmıyoruz. Gelirleri 18 bin liranın altında olması yeterli. Hane halkı da anne baba ve 18 yaşından küçük çocukları kapsıyor. Ne bir şaibe ne bir usulsüzlük olmayacak. Şeffaf, adaletli bir şekilde süreci yürütüyoruz. Böyle de yürütmeye devam edeceğiz. Kurum evlerin borç bitmeden satılamayacağını ancak kiraya verilebileceğini belirtti. Fiyatlar hakkında bilgi verdi. İstanbul, Bursa, Antalya ve İzmir'de 3+1'ler en düşük 950 bin lira olacak. Aylık taksiti 3562 lira olacak. İstanbul, Bursa, İzmir ve Antalya'da 2+1'ler en düşük 679 bin lira olacak. Bu iller dışında diğer yerlerde fiyatlar açıklandığı gibi olacak. Bu fiyatlara vatandaşımız konut alabiliyor. Özel sektör tabii ki bu fiyata vermez. Biz bu projeyi sunarak hem ekonomiye destek olacağız hem de konutlardaki fiyatları aşağı çekeceğiz.